Evet arkadaşlar, Matematik Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, kesirler konusunun yeni nesil sorularını çözeceğim. İlk sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki kesir takımlarına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Burada e, ilk kısım e, bir tamı gösteriyor. İkinci kısım bir tamı ikiye bölmüş. E, o zaman A'mız bir bölü iki oluyor. A'mız bir bölü iki oluyor. B'de bir tamı üçe bölmüş. O zaman B'miz bir bölü üç olur. Burada C'miz bir, iki, üç, dörde bölmüş de bir tamı. O zaman C bir bölü dört olur. Buralar bir bölü dörttür. Bura beşe böldüğü için bir tamı bir bölü beş olur her bir parça. Burada da altıya böldüğü için bir, iki, üç, dört, beş, altıya böldüğü için de bir bölü altı olur her parça. Şimdi seçeneklere bakalım. bir, A bir bölü iki çıkardığımda bir bölü iki olacak mı? Bakalım. iki kere bir iki. birden çıkarırsam bir bölü iki. Bu doğru. Yanlışı soruyor bizden. A artı C. A bir bölü iki artı C bir bölü dörttür. iki ile genişletelim. Biliyoruz çocuklar, burada toplama işlemi yapabilmek için kesirlerde paydaların kesinlikle eşit olması gerekir. Eğer eşit değilse genişletme yöntemiyle ya da duruma göre sadeleştirme yöntemiyle eşitleriz. Sonra işlemi yapabiliriz gençler. iki kere bir iki, iki kere iki dört artı bir bölü dört. Burada paydalar eşit olduğu için paylar toplanır. Paya yazılır. iki bir daha üç, dört dört. Payda ise aynen yazılır. üç bölü dörttür. Doğrudur. Doğru bir ifade. C şıkkına baktığımda B bir bölü üç, D bir bölü altı. Birbirinden çıkardığımda iki ile genişletirim. iki bölü altı olur. bir bölü altı. iki bölü altıdan bir bölü altıyı çıkardığımda ikiden bir çıkarım bir. altı altı payda altı olur. bir bölü altı olur. Doğru bir seçenek. Ee, D seçeneğine baktığımda ikiden D'yi çıkaracağım. D bir bölü altı. altıda altı kere iki on iki, bir çıkar on bir. on bir bölü altı eder. Burada ki tam sayılı kesire bileşik kesire çevirirsem altı kere bir altı bir daha yedi bölü altı. on bir bölü altı olması gerekirken yedi bölü altı yazılmış. O yüzden yanlış bir ifadedir. Doğru cevap D seçeneği olur arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Yukarıda modellenen tam sayılı kesir ilk olarak bileşik kesire çevriliyor. Daha sonra bileşik kesir sadeleştirilerek Üçgen bölü kare kesri elde ediliyor. Buna göre üçgen ile karenin toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu e, modeli e, tam sayılı kesir olarak ifade edelim. bir tam, bir tam, bir tam, bir tam. Toplam dört tam. dört tam. Kaçta kaç alınmış? E, bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölünmüş. O yüzden altı payda olur. E, kaça alınmış? bir, iki, üç, dört. dört bölü altı. Yani dört tam dört bölü altıdır. Bunu bileşik kesire çevirelim. Nasıl çeviriyorduk? Payda ile tam kısmı çarpıyorduk. altı kere dört yirmi dört. Payla topluyorduk. yirmi dört artı dört bölü altı. Buradan yirmi dört dört daha yirmi sekiz eder. altı. Sadeleştiririz. Bu da sadeleştirilmesi e, söylemiş. Sadeleştirelim. ikiye bölelim üç. ikiye bölelim on dört. on dört bölü üç. on dört bölü üç arkadaşlar başka sadeleşebiliyor mu? Hayır, sadeleşmiyor. En sade hali on dört bölü üçtür. O zaman üçgen on dörttür. Kare üçtür. Toplamı ise on yedi olur arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz dolayısıyla ne olacaktır? B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir oyuncakçı tanesi on iki lira olan oyuncak arabalardan yirmi tane, tanesi on lira olan oyuncak bebeklerden on beş tane alıyor. Oyuncakçı ödemesi gereken toplam paranın birinci ay yarısını, ikinci ay kalan paranın beşte birini ödüyor. Üçüncü ay ise ödemesini tamamlanıyor. Ödemesini tamamlanıyor. Buna göre oyuncakçının üçüncü ay ödediği tutar kaç liradır? Şimdi arkadaşlar burada araba on iki liraymış. yirmi tane alıyormuş. yirmi ile on ikiyi çarptığımda iki kere iki dört, iki kere bir iki, bir sıfır attığımda iki yüz kırk T L olur. Burada e, bebekten de on beş tane alıyor. on liraymış bir tanesini. on beş ile onu çarptığımda yüz elli T L oluyor. Toplam ne kadar vermem lazım? iki yüz kırk artı yüz elli. Topladığımda sıfır sıfır dört beş dokuz bir iki üç üç yüz doksan T L ödemem gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim sorumuza. Ödemesi gereken toplam paranın birinci ay yarısını. Yarısını ödüyorum. üç yüz doksanın yarısını burada buluyorum. ikiye bölerim yarısını bulabilmek için. iki kere bir iki on dokuz, iki kere dokuz on sekiz, on, iki kere beş on. yüz doksan beş ödedi. yüz doksan beş ödendi. Bura nere? Birinci ay. Sonra devam ediyorum. İkinci ay ne kadar ödenmiş? İkinci ayda kalanın beşte birini ödüyor. Kalan ne kadardı? yüz doksan beş ödediğine göre bir yarısı da yüz doksan beş eder. Yani ikinci yarısı kalan yüz doksan beştir. yüz doksan beşin beşte biri. beşte biri ödendi. beşte birini bulalım. yüz doksan beşin beşte biri nasıl bulunur? Bir bütünün bir parçası, bir kesri bulunması isteniyorsa paydaya böleriz, payla çarparız. yüz doksan beşi beşe böldüğümde beş kere üç on beş, kırk beş, beş kere dokuz kırk beş, sıfır, otuz dokuz eder. otuz dokuz ile da biri çarptığımda yine otuz dokuz eder. Ee, ne diyor? beşte birini ödüyor. Yani otuz dokuz ödüyor. otuz dokuz T L ödendi. İkinci ayda. Üçüncü ay ne kadar ödemesi gerekiyor? Tamamını ödeyecek. O zaman birinci ayla ikinci ayın ödediğini toplayalım. dokuz beş daha on dört, elde var bir. dokuz üç on iki, bir de elde var on üç. bir o elde de bir ile toplarsam iki yüz otuz dört T L ödenmiş toplamda. Bize ödemesi, toplam ödemesi gereken para üç yüz doksan T L idi. üç yüz doksan'da iki yüz dördü çıkarıyorum. üç yüz doksan'la iki yüz otuz dördü çıkardığımda üçüncü ay ödemesi gereken parayı bulmuş oluruz. Burada sıfırdan dört çıkmaz, bir onluk alırız. Burası sekiz olur. ondan dört çıktı altı, sekizden üç çıktı beş, üçten iki çıktı bir. yüz elli T L'de üçüncü ay ödediğinde toplam e, borcunu ödemiş olur. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A seçeneği olur arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyorum. K L M sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. K sayısı yedide ikisi on dörttür. elli sayısının beşte biri L sayısına eşittir. L sayısının yarısının on iki fazlası M sayısına eşittir. Buna göre K L M sayıları ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar K L M sayılarını bulalım. K sayısının yedide ikisi on dörtmüş. yedide ikisi on dörtmüş. Şimdi arkadaşlar bütünden e, parçaya gelinmiş. Yani parça verilmiş, bütün isteniyor. Bütün istendiğinde e, payda ile çarpılır, pay ile bölünür. on dört çarpı yedi. yedi kere dört yirmi sekiz. Elde var iki. E, yedi kere bir yedi. sekiz dokuz doksan sekiz yapar. doksan sekizi de doksan sekizi de ikiye böleriz. ikiye böldüğümde iki kere dört sekiz. iki kere dokuz kırk dokuz yapar. O zaman e, K sayımız kırk dokuzdur. Bunu bulduk. L elli sayısının beşte biri L sayısına eşittir. elli sayısının beşte birini nasıl buluruz? elli sayısının bir bölü beşi. Bu sefer de bütünden parça istendiği için, bütün verilmiş parça istendiğinde paydaya böleriz. Ve payla çarparız kalan çıkan sonucu. Burada on yapar. onu bir ile çarptığımda da on edecektir. L o zaman ondur. L sayısının yarısının on iki fazlası M sayısına eşittir. L sayısının yarısı on, ondu. L sayısının yarısı beş olur. on iki fazlası beş, on iki daha on yedi edecektir. M sayısı da on yedidir. K, L, M sayılarını bu şekilde bulmuş olduk. Geçelim seçeneklere. Yanlış istiyor bizden. K sayısı kırk dokuzdur. kırk dokuz doğru. M sayısı L sayısından yedi fazladır. M sayısı L sayısından yedi fazladır. Doğru. K sayısı L sayısının beş katıdır. K sayısı L sayısının beş katı değildir. Yanlış. L M toplamı yirmi yedidir. Toplarsak L M ile L on, M on yedi, yirmi yedi yapar. Bu da doğru. Doğru, yanlış seçeneği istiyor. Dolayısıyla cevabımız ne olur? C seçeneği olur arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyoruz hemen. yedi yüz litre su ile doldurulabilen bir deponun onda üçü doludur. Buna göre bu su deposuna kaç litre su, daha su ilave edilirse deponun yedide beşi su dolmuş olur. Şimdi arkadaşlar ne kadar doluymuş onu bulalım. yedi yüz litrenin onda üçü doluymuş. yedi yüz litre alabilen toplam depo yedi yüz litrelikmiş. onda üçünü bulabilmek için bak bütün verilmiş parça istendiğinde paydaya böleriz, payla çarparız. yedi yüzü onla böldüğümde yedi defa var. Bu sıfırı aşağı indirdiğimde buraya da bir sıfır atmam gerekiyor. yetmişi üç ile çarparsam iki yüz on e, litre suyu vardır. Buna göre bu su, bu su deposunun kaç litre daha su ilave edilirse deponun yedide beşi dolmuş olur. yedide beşini bulalım. yedi yüzün beş bölü yedisi. Yine aynı şekilde bir bütün verilmiş parçası isteniyorsa paydaya bölünür. Çıkan sonuç payla çarpılır. yedi yüzü yediye böldüğümde yedi kere bir yedi. Bu sıfırları aşağı indirdiğimde buraya da sıfır atmam lazım. yüz çarpı beşten beş yüz eder. yedi yüzün beş bölü yedisi beş yüzdür. beş yüz olabilmesi için, beş yüz litre olabilmesi için ne kadar doldurulması gerekiyor? Öncelikle önceden ne kadar vardı? iki yüz on litre vardı. beş yüz litre olabilmesi için beş yüzden iki yüz onu çıkararak bulabiliriz. sıfır, ondan sıfırdan bir çıkmaz. Buradan bir onluk alırız. ondan bir çıktı dokuz, dörtten iki çıktı iki yüz. iki yüz doksan litre dolması gerekir ki yedide beşi dolmuş olsun. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyoruz burada. Evet arkadaşlar, şekil sorusu. Yukarıdaki eş parçalara bölünmüş şekiller kırmızı ve lacivert renklere boyanmıştır. Kırmızı ve lacivert renklerin toplamını ifade eden kesire denk olan kesir aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar buradaki kırmızı, öncelikle kırmızı olan yerleri bulalım. Kaç, ne kadar kesri belirtiyor, ifade ediyor. Onu bulabilmek için bu şekil kaça bölünmüş? Öncelikle onu bulmamız gerekiyor. Burada dikkatli bir şekilde saymamız lazım. Sayabilmem için de bir düzen oluşturmam lazım. Rastgele sayarsam illaki e, hata yapabilirim. O yüzden bir düzen oluşturalım. Bu şekilde sayacağım. Bu şekilde her bir kattaki e, parçayı sayacağım. Buradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Toplam otuz altı. Kırmızı ne kadar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Lacivert ne kadar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bölü otuz altı, altı bölü otuz altı. Toplamını istiyor. Paydalar eşit olduğu için payları toplanır. on iki. Paydanın aynısı yazılır. otuz, on iki bölü otuz altı. Denk dediği için arkadaşlar bunu sadeleştirelim. on ikiye bölelim bir, on ikiye bölelim üç, bir bölü üç olur. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Son sorumuz. Yukarıdaki modellenen bir, iki ve üç numaralı kesirlerin küçükten büyüğe doğru sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi bu modele, bu modele bakalım. Ee, ne kadarlık bir kesir ifade ediyor. Toplam kaç parça var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça var. Kaçı taranmış? biri taşı taranmış. O yüzden bu ifade bir bölü sekizi gösterir. İkinci modele bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş parça var. Biri taranmış, boyanmış. bir bölü beşi ifade eder. Burada da sayı doğrusunda sıfır ile bir kaç parçaya ayrılmış? Burada yapılan bir hata var çocuklar. Çok fazla bir hata, yapılan hata. Burada noktalara sayıyorsunuz. Hayır, noktalar sayılmaz. Parçalar sayılır. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça, beşinci parça, altıncı parça. sıfır ile bir, altı parçaya ayrılmış. Bir parça alınmış. bir bölü altı. Dolayısıyla bir ve iki ve üçün kesirleri ortaya çıktı. Burada bir bölü sekiz, bir bölü beş, bir bölü altı. Burada paylar sıralanışı hatırlayalım. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür çocuklar. Paydası eşitse paylar büyük olan büyük olur. Paylar eşitse tam tersi oluyordu. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. O yüzden burada bir bölü beş büyüktür bir bölü altıdan. O da büyüktür bir bölü sekizden. bir bölü beş iki ifade eder. bir bölü altı üçü ifade eder. bir bölü sekiz de biri ifade ediyordu. Burada iki büyüktür üçten, üç büyüktür birden. Şıklara baktığımızda, seçeneklere baktığımda burada büyükten değil de küçükten büyüğe sıralanmış. O yüzden tersten yazarız. Tersten de şu şekilde yazılır arkadaşlar. bir küçüktür üçten, üç küçüktür ikiden. Burada da doğru seçeneğimiz ne olur? C seçeneği olur. bir küçüktür üçten, üç küçüktür ikiden. Dolayısıyla ne olacaktır? Doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.